Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Leon kasıyorum. Gün 2. Uzun zamandır atmıyorum. Niyesini ben ne bilmiyorum ya. Biraz short satayım dedim. Evet, bu arada arkadaşımla oynuyorum. Ben biraz video dışı da kastım. 5 yüklük nesi var. Şuradaki tiki alalım ya. Evet ya. Evet arkadaşlar. Buraları keseyim. Evet arkadaşlar, doğduk. Tik var. Tamam. Evet arkadaşlar. Yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle 12 rütbeyim. İkinci tura başladık arkadaşlar. Bu turu birinci veya ikinci olarak kazanırsak öldük ya. 13 rütbe oluyoruz. Kazanamadık ya. Neyse. 216 kupayız. 500 kupa yapar mıyız bilmiyorum. Seviyesi de düşük yani 8 şey. Evet arkadaşlar, başladık şu an. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu üçüncü oluyor şu an. Vallahi şurada bir baz var. Ölme. Öldü ya. Bir de hareket çekiyor. Drago'ya yeni şey mi gelmiş ya? O nasıl iş? Evet arkadaşlar, Mandy kestik. O bazı biz kesmek istiyoruz. Arkadaşlar kestik. Onda gidip başka grom aldı. Ya abi. Hay Allah'ım yarabbim.
Evet arkadaşlar, galiba oyunun sesi gelmiyormuş. Yani şu an bir baktım ses işken şu an geliyor olabilir. Oyunun sesi geliyorsa iyi. Abi Draco'nun yürüyüşe bak ya. Draco'ya erişe geçmiş. Evet arkadaşlar, bu arada harita değiştirdik. Yani çift hesaplaşmada 2'de 1 oluyor. O yüzden knockout girdik. Ben burada bekleyeyim. Ya da dal ya dal dal. Arkadaşlar aldık bu turu. Tamam. Evet, 13'te olduk. Evet arkadaşlar, bu ikinci tur knockout'ta. Bu arada arkadaşlar ben kostüm aldım dövüşü. Normalde toplu da şey yapacaktım ama yani gerek yok diye düşündüm. Şey de güzel. O bir tane de vardı ya. Dinozor. Dinozor Leon da çok güzeldi. Ama arkadaşlar işte tamam. Dinozor Leon da güzeldi ama bunun ben bir denedim şeyde balık şeyi falan vardı. O yüzden aldım yani. Öldün. Evet arkadaşlar, bu video 10 dakika falan olur ya. Herhalde. Bakın Darley'in 2 ultisi var ya. Hayır. Bot mu abi? Tamam. Şöyle görmez olalım. Görün. Abi nasıl görüntü ya? Tamam. Arkadaşlar ikinci turda win aldık. Bakın normalde bunu alacaktım. Ama bunun sadece görüntüsü güzel bana göre. Yani sonra ben de işte bunu aldım. Bunun görüntüsü kötü ama efektleri güzel. İşte öyle arkadaşlar şu an.
And the burning continues.
Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu üçüncü tur galiba. Ha, üçüncü tur. Bizim şey ne yapıyor abi? Şurada adam var.
Alırsın.
Wow, so much heat.
Evet arkadaşlar, Piper'ı da aldık.
Time to brawl.
Kolaydı. Bu video 10 dakika olsun.
Invisibility.
Yarınki video, yarın da yapacağım. O videoda böyle olsun. Yine Leon kasıyorum. Lan ne yapıyor ya? Neyse arkadaşlar, bu tur da bitti. Birazdan dördüncü turu yapacağız. Bir 15 oluruz belki bu videoda.
We can do this.
Evet arkadaşlar, bu sefer kaç, dördüncü mü beşinci mü ne? Belki video dışı kasarım. Onda short yaparım belki. Abi ya al işte ya. Arkadaşlar belki shorts'u da atarım. Ama short videosuna sığdırmam zor oluyor ya. O yüzden video olarak çekiyorum. Çünkü videoyu durdurması falan uzun sürüyor. Ben öyle değişik şeylerden yapmıyorum. Direkt telefonun uygulamasından yapıyorum. O yüzden şey. Ne nasıl dersen.
What's this?
Abim. Tamam. Kaç. Ya Angela bir düzgün oynayamadı ya. Abi ben şöyle görünmez olayım ya. Gör. Aa.
Time to brawl.
Çaldı, kill çalıcı. Boşa ulti attık neredeyse. Yani bana göre boşa ulti. Abi adam çok pis alıyor. Arkadaşlar adamlar yani çok pis alıyorlar. Bak. Bir taraftan bir taraftan da şey. Ben buraları arkadaşlar öldüm. Ah be. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Şimdi Shorts'a da atacağım bir video. Ama o birazdan o 60 saniyelik bir video atacağım. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Şey yaparım. Böyle win aldıkça keserim. Bazen kötü yani böyle çekerim bazen. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı ve bye.